Sinerjide matematiğin farklı yüzlerini keşfetmeye ne dersiniz? Hadi gelin birlikte bakalım. Sizce bu sayılar neyi ifade ediyor? Fibonacci bulduğu bu özel sayı dizisini kendi adıyla Fibonacci sayıları olarak isimlendirmiştir. Bu sayıların özelliği dizideki sayılardan her birinin kendisinden önceki sayının toplamından oluşmasıdır. Örneğin sıfır artı bir, bir, bir artı bir, iki. Bu şekilde devam ediyor. Dizideki sayıları bir öncekine böldüğümüzde birbirine çok yakın sonuçlar elde edebiliriz. Hatta dizideki on üçüncü sayıdan sonra bu sayı sabitlenir. İşte bu sayı altın oran olarak ifade ettiğimiz bir virgül altı yüz on sekizdir. Muhteşem değil mi? Bu oran doğadaki birçok varlıkta görülür. Altın oran estetik ve güzellik şifresidir. D N A'nın yapısından insan vücuduna, insan vücudundan bitkilere kadar birçok yerde görülür. Altın oran tarih boyunca sanatçılara, mimarlara, filozoflara ve bilim insanlarına ilham kaynağı olmuştur. Örneğin Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa ve Son Akşam Yemeği isimli tablolarında, Mısır piramitlerinde, Mimar Sinan'ın muhteşem eserleri olan Süleymaniye ve Selimiye Camisi'nde altın oran kullanıldığını görebiliriz. Muhteşemliğini düşündüğümüzde matematik ilmine ve Yüce Rabbimize hayran kalmamak elde değil. Unutmayın, matematik dünyanın her şeyidir.